Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hepiniz bu videoya hoş geldiniz. Bu video serimizde sizden en çok gelen soruları cevaplamaya çalışıyoruz. Daha önceden benim buna benzer videolarım vardı ama onlarda 15-20 tane soruyu bir videoda cevapladığım için birçok arkadaşımızın vakti gidiyordu. Hem de aradığını bulamıyordu bazen. Onun için hem kısıtlı vaktimiz olduğu için hem de DHBT'ye az kaldığı için bunun gibi soruları ayrı ayrı cevaplamaya çalışıyorum. Bugünkü video konumuz ise DHBT'de soru dağılımı. Ben DHBT 1'den şöyle sağıma soluma koyayım ya da videonun açıklama kısımlarına hangi dersten kaç tane soru çıkıyor onları yazayım. Siz de bunlardan istifade edin. Öncelikle arkadaşlar Dhbt 1'den başlayalım. Kur'an bilgisinden toplamda 4 tane soru çıkıyor. Siyer'den 4 tane soru, İslam inanç esaslarından 4 tane soru, İslam ibadet esaslarından 5 tane soru ve de son olarak İslam ahlakından 3 tane soru olmak üzere toplamda Dhbt 1'de 20 tane sorumuz yer almakta. DHBT 2'ye geçecek olursak İslam tarihinden 2 tane soru, Akaid ve kelamdan 3 tane soru, tefsirden 3 tane, hadisten 3 tane, fıkıhtan 4 tane, hitabetten de 2 tane ve dinler ve mezhepler tarihinden 3 tane soru olmak üzere toplamda Dhbt 2'de 20, toplamda DHBT 2'de de 40 tane sorumuz bulunmakta. Ve 27 Aralık Pazar günü herhalde 2020 tarihinde, cumartesi de olabilir. Şu anda tam olarak gününü bilmiyorum. Karşımıza 40 tane soru çıkacak ve bize ÖSYM toplamda 60 dakika yani 1 saat süre vermiş olacak. Buradaki konuları dikkate alın. İnşallah sizin faydanıza olur. Aklınıza takılan bir soru olursa Instagram'dan değil de YouTube'a yazarsanız Instagram'daki gibi şahsi olarak bir kişiye cevap vermek yerine burada bütün arkadaşlarımıza cevap vermiş oluyoruz ve birçok kişi hızlı bir şekilde istifade edebiliyor ki Instagram'da çok soru yığılması oluyor. Ben bu şekilde video yapmaya devam etmeyi planlıyorum. Her hafta bir iki tane video bu kanalıma da gelecek. Takipte kalmayı unutmayınız. Sorularınız varsa buradan mutlaka ulaştırın. Ben elimden geldiği kadar sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Bazen geç kalabilirim, bazen cevap vermeyebilirim. Sitemkar olmayın lütfen. Çünkü bugün itibariyle 2400 kişi var kanalımızda ve ben bir kişiyim. Başka çalışanımız, başka bu yorumlara cevap verenimiz de yok maalesef. Siz bildiğiniz sorunun cevabının altına yazarsanız ya arkadaşım bu şekil, bu şekil, bu şekil diye ama doğru soruları, doğru cevaplarını yazın. Siz de bir nebze olsun sevaba girmiş olursunuz. Allah'a emanet olun diyorum. Başka bir sorunuz varsa aşağı kısımlara yazıp ben de gördüğüm zaman cevaplamaya gayret edeceğim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.